Tümsek aynalarda görüntü. Birinci durum, cisim sonsuzda ise. Burada yine bir insan çizelim. Bu insan aynaya çok çok uzakta. Bu durumda ne oluyor? Işınlar aynaya paralel geliyor. Tümsek aynaya paralel gelen ışınlar odak doğrultusunda yansırdı. Bu durumda arkadaşlar bizim cismimizin görüntüsü sanal olacak ve odakta nokta şeklinde olacak. O zaman görüntü sanal, odak noktasında ve bu görüntü nokta şeklinde. Bu cisim sonsuzda ise tümsek aynada görüntü bu şekilde oluşuyor diyebiliriz. Eğer cisim sonsuz ile ayna arasındaysa, sonsuzla ayna arasında. Bu durumda arkadaşlar cismin görüntüsü nerede oluşuyor? Aynanın arkasında oluşuyor. Aynanın arkasındaysa yine bu sanal olacaktır. Peki görüntü ters mi düz mü? Her zaman için arkadaşlar düz bir görüntü elde ediyoruz. Buradaki cismin görüntüsü arkadaşlar mutlaka cismin boyundan küçük olmak zorundadır. O zaman küçük bir görüntü elde ediyoruz diyebiliriz. Peki hangi aralıkta olacak bu görüntü? Aynayla odak noktası arasında ya da tepe noktasıyla odak arasında bu görüntü her zaman için küçük, düz ve sanal olmak zorundadır. Buraya kadar sorusu olan var mı? O zaman diğer bir özel durumumuza bakalım. Cisim F noktasındaysa görüntü F bölü iki noktasında olur. Cismin boyu H ise görüntünün boyu H bölü iki olur ve bu da sanal bir görüntüdür. O zaman buraya ne diyoruz? Sanal, düz, cismin boyu yani H cisim daima büyüktür H görüntü, hatta iki katıdır da diyebiliriz tam olarak odak noktası üzerindeyse. Burada başka bir özel durum yok arkadaşlar. Bu durumda e, sorulara geçiş yapalım. on üçüncü soruya bakalım. Önce siz bir bakın, yorumlayın. Ondan sonra beraber bu soruyu çözelim.
Okuduğunuz soruyu. Şimdi K cismi ne oluyor? Aynaya yaklaştırılıyor. K cismi aynaya yaklaştırılıyorsa, yani cisim sanki sonsuzla ayna arasındaymış gibi düşünebiliriz. O zaman cismin görüntüsü ne olacaktır? Daima kendisinden daha küçük olacaktır boyu. Sanal ve düz olacaktır. Şimdi bakalım. Cismin görüntüsü sanal ve düzdür diyor bir. Evet, bu doğru bir ifade. Cisim aynaya ok yönünde x kadar yaklaşırsa görüntü zıt yönde x kadar aynaya yaklaşır diyor. Eğer bu düzlem ayna olsaydı doğruydu. Ancak bu bir düzlem ayna değil. Tümsek ayna olduğu için burada bir oran veremez bana. Bu yanlış. Cismin boyu görüntünün boyundan büyüktür diyor. Cismin boyu daima görüntü boyundan büyüktü arkadaşlar. İlk baştakini yorumlarken, birinciyi yorumlarken bunu demiştik zaten. Şurada bir yerde küçük bir görüntü oluşuyor ve bu K cismi yaklaştıkça aynaya buradaki görüntü büyüse de ve aynaya yaklaşsa da ne yapıyor? Kendi boyunu geçemiyor. O zaman üçü de doğru aldım. O zaman benim cevabım bir ve üç olacaktır. on dördüncü soruya bakalım. Önce yine siz bir okuyun. Evet. Şimdi buradaki soruya baktığımız zaman L'nin K'dan daha yakın olduğunu biliyoruz aynaya. L ucu kutunun daha yakın. O zaman L ucunun boyu daha büyük olacak ama L kadar da büyük olmayacak. Yani şuradan büyüklüğünü çizecek olursak L daha yakın olduğuna göre yine aynaya görüntü olarak L daha yakın olacak. Ama bu çizdiğim çizginin altında bir yerde olacak. L'yi çizdim. Buraya L üssü diyelim. K L'den daha uzak. E, daha uzaksa bunun boyu daha küçük olması lazım. O da yaklaşık olarak şöyle bir şey olacak. Sonra üst tarafı birleştirdiğimizde işte bizim görüntümüz bu şekilde olması lazım. Şurası da K üssü diyebiliriz. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar burada? Geçiyorum o zaman. on beşinci soruya bir bakalım.
Bir ipucu verelim isterseniz burada. İlk önce görüntü nerede oluşuyor arkadaşlar? X cisminin önce tümsek aynada görüntüsü oluşuyor. Ve her bir e, birim arası F bölü iki kadar. Yani şu an F iki aynasının, tümsek aynanın tam olarak sanki odak uzaklığında duruyormuş gibi. Odak uzaklığında olan bir cismin görüntüsü nerede olur? F bölü ikide boyu H ise H bölü iki şeklinde olacaktı. Bunun üzerinden biraz yorum yapmaya çalışın. Var mı cevap? Şöyle yapalım o zaman. Şimdi P noktasına baktığımızda F bir aynasına, yani çukur aynaya kaç birim uzaklıkta bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı birim uzaklıkta. altı birim, her iki birim bir odak noktası uzunluksa altı birim aslında üç F bir eder. Yani çukur aynanın neresinde arkadaşlar bu? üç F'inde. üç F'de, çukur aynada üç F'de oluşan bir, üç F'e konulan bir cisim. Çukur aynadaki görüntüsü nerede oluşur arkadaşlar? üç F bölü ikide olacaktır. üç F bölü ikide ve ters şeklinde olacaktır diyebiliriz. O zaman bizim cevabımız hangi nokta oluyor? M noktasında oluşması gerekiyor diyebiliriz. Boyu için de yorum yapabilirdik arkadaşlar. Eğer ki buradaki X cisminin boyu iki H verilmiş olsaydı bu M noktasında çukur aynanın en son oluşturduğu görüntünün boyu kaç H olurdu deseydik. Biraz düşünün bakalım. Var mı cevap? Şöyle diyebiliriz. İlk önce tümsek aynada F'e F bölü iki ise eğer iki H'a H olması gerekiyordu. Yani boyu yarıya düştü burada. Çukur aynada da üç F'e üç F bölü iki kuralından bir kere daha yarıya düşecek. O zaman buradaki boy H bölü iki olmak zorundadır.
Bir sonraki e, sayfaya geçelim. Burada on yedinci soruya da bakarak e, bu kısmı bitirmiş olalım. Örnek on yedi. Farklı sorular çözmeye çalışıyoruz. Soruyu yine bir okuyun. Bakın bakalım. Var mı cevabı olan? Hangisi arkadaşlar daha yakın aynaya? K. Peki L daha uzak, K daha yakınsa K'nın boyu, daha doğrusu oluşan görüntüde K'nın boyu daha büyük, L'nin daha küçük olmak zorunda. K daha büyük olacak, L daha küçük olacak. Tabii her ikisinin de kendi cismine göre görüntüleri daha küçük. O zaman bunlar eşit olamaz. Başka eşitlik var mı? Yok. K'nın daha büyük olması lazım dedik. B şıkkı olabilir belki. Geçtim. C olamaz. K daha küçük çizilmiş. D de olabilir. K daha büyük. L de olamaz. K daha küçük çizilmiş burada. İki tane durum kaldı. Şimdi ikisini kıyaslamak gerekirse bizim tümsek aynada basit bir kuralımız var. Neydi? Buradaki cisim odakla sonsuz arasındaysa ne oluyordu? Aynaya doğru yaklaştıkça büyüyordu. O zaman K aynaya daha yakın ve daha büyük olmak zorunda. Bu da D şıkkında gördüğümüz üzere K daha büyük ve aynaya daha yakın. L aynadan daha uzak ve daha küçük gözüküyor. O zaman benim cevabım D şıkkı olacaktır diyebiliriz.